Gramer derslerimizin yenisine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde Questions in the Present Continuous Tense konusunu işleyeceğiz. Yani şimdiki zamanda sorular. Önce yes no sorularına bakacağız. Evet hayır soruları. Sonra da information questions yani bilgi soruları veya WH soruları diyoruz. Öncelikle yes no sorularıyla bir başlayalım. Evet arkadaşlar, geniş zamanda hatırlayacağınız üzere do ve does'ı başa alıyorduk. Şimdiki zamanda da am, is ve are'ı başa alacağız. Örnek, I am reading a book now diye bir cümle. Yani şu anda bir kitap okuyorum diyorum. Bunu soru yaparken you diye soracağımız için be fiilini başa alıyoruz. Are you yaparız. Yani are you reading a book now? Şu anda bir kitap mı okuyorsun? Veya bir kitap okuyor musun gibi soruyoruz. Cevabımız yes I am. Evet okuyorum veya no I'm not. Hayır okumuyorum. Bakın be fiiliyle sorduk. Are you diye sorduğumuz için cevapta I am diyoruz. Ama geniş zamanda biz bunu I do ve I don't diye söylüyorduk. Eğer she is playing tennis diye bir cümle kursaydık, yani o tenis oynuyor, şu an kastediyorum. Sorumuz is'i başa alarak yapılacaktı yine. Is she playing tennis? O tenis oynuyor mu? Cevap da yes she is, evet oynuyor veya no she isn't, hayır oynamıyor şeklinde olacaktı. Çok basit bir şekilde be fiilini başa alarak soru yaptık. Diğer örneğimiz they are working right now. Onlar şu anda çalışıyorlar dedik. Şimdi bunu soru yaparken they are yerine are they kullanacağım. Are'ı başa alıyorum. Yani are they working right now? Onlar şu anda çalışıyorlar mı? Cevabım kısaca yes they are, evet çalışıyorlar veya no they aren't, hayır çalışmıyorlar şeklinde. Eğer evet hayır soruları değil de bilgi sorusu soruyor olsaydım, bunu daha önce geniş zamanda da görmüştük. Who, what, when, where, why gibi. O zaman nasıl yapacaktık? Bakın. I am studying in the library. Kütüphanede çalışıyorum, ders çalışıyorum anlamında. Nerede çalışıyorsun diye sorarken where are you studying? Yine bakın are you yaptım. Be fiilini başa aldım. Başına da where koydum. Öğrenmek istediğim in the library. O yüzden devamına koymayacağım. O bizim sorumuz. Cevap da kısaca in the library. Kütüphanede diyebilirim veya uzun haliyle I am studying in the library olabilirdi. Şimdi diğer örneğimize bakalım. They are smiling because they are happy. Onlar gülümsüyorlar çünkü mutlular diyorum. Sorum da şu olacak. Onlar neden gülümsüyorlar?
Why are they smiling? Why neden demekti. Bunu daha önceden öğrenmiştik. O yüzden tek tek where, why bunlar ne demek onlar üzerine çalışmıyoruz. Direkt olarak yapımız are they şeklinde devam etti bakın. Cevabım because they are happy. Çünkü onlar mutlu şeklinde. Diğer örneğimiz I am talking to my friend. Arkadaşımla konuşuyorum şeklinde. Bunun sorusu kiminle konuşuyorsun? Who are you talking to? Cevabım kısaca my friend olabilir veya I'm talking to my friend diye uzun haliyle de kurabilirdim. Bakın who kim anlamına geldi. Diğeri she is holding a pen in her hand. O elinde bir kalem tutuyor. Bunun sorusu elinde ne tutuyor olacak. What is she holding in her hand? O elinde ne tutuyor diye bakın what ile ne anlamını verdik. Cevabım a pen. Buradaki yine is she ifadesine dikkat. Is'i başa aldık. Eğer almazsanız hatalı olur. Evet, şimdi örnek bir diyalog üzerinden gideceğiz. Bob'la başlayalım. What are you doing, Kate? Ne yapıyorsun Kate diye sordu. Haber okuyorum ya sen diyor. Bakalım. I'm listening to music. Müzik dinliyorum dedi. Why are you listening to music? Neden müzik dinliyorsun? Cevabım because I need to relax. Çünkü rahatlamaya ihtiyacım var diyor. Bakın I need to, bunu da daha sonra kural olarak öğreneceğiz. Başka bir örnek. Is your brother sleeping now? Kardeşin şu anda uyuyor mu diyoruz. Bunun cevabı no, he isn't. Hayır, uyumuyor. He is playing a video game. Bir video oyunu oynuyor şeklinde olabilir. Yine diğer örneğimiz Where are you going? Nereye gidiyorsun? Cevabım I'm going to school. Okula gidiyorum. Veya sadece to school da diyebilirdiniz, okula şeklinde. Why are you looking at me? Neden bana bakıyorsun diye sordu. Cevabım because you look funny. Çünkü komik görünüyorsun şeklinde. Buradaki ilkindeki look at bakmak anlamında, ikincideki look ise görünmek anlamında. Bunu daha sonra durum fiilleri konusunda öğreneceğiz. Look görünmek anlamında ing almaz. You are looking funny demeyeceğiz. Orada bakmak anlamına gelir you are looking derseniz. O daha sonra işleyeceğimiz bir konu. Şimdilik onun üzerine düşünmenize gerek yok. Evet arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Bu dersimizde şimdiki zamanda soru sormayı öğrendik. Daha önceden soru sormayı biliyorduk. Direkt olarak be fiilini başa alarak soruyoruz. Ona dikkat edin. Gerisi zaten cümlenin aynısı olacak. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.